Merhaba sevgili dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Ben iyiyim. Mutlu, sağlıklı, huzurlu, güzel, bolluk, bereketli, bol kazançlı bir gün geçirmenizi diliyorum arkadaşlar. Evet, fincanımızı açalım. Zor açıldı, bir dilek tutun. Rabbim tüm dualarınızı ve dileklerinizi kabul etsin inşallah. Amin. Siz de yorumlara amin yazın. Şifanızı alın dostlarım. Topluca Rabbim Allah'ıma dualar edelim. Evet, dualarımızı kabul etsin inşallah. Amin. Dediğim gibi siz de yorumlara amin yazın dostlarım. Şifanızı alın dedikten sonra açılımıza başlayalım. Evet, fincanın dibinde top gibi kocaman bir daire görüyorsunuz ve içi dolu. Ee, sıkıntılarınız büklüm büklüm olmuş arkadaşlar. Yüreğiniz kabarmış. E, maddi, manevi e, sorunlarınız oluşmuş. E, bu dönemde tek tek bunları ayıklamayı düşünüyorsunuz ve artık e, şöyle diyeyim, bu dönemde e, bir yatırımlarınızı, birikimlerinizi